Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov'un Kazakistan ziyaretinde iki ülke arasında kapsamlı bir işbirliği paketi kabul edildi. Liderlerin ortak basın toplantısında ticaretten ulaştırmaya, enerji güvenliğinden kültürel ilişkilere kadar birçok alanda stratejik hedefler belirlendi.
Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov'un Kazakistan'a gerçekleştirdiği resmi ziyaret, iki ülke ilişkilerinde yeni bir dönüm noktası olarak kayda geçti. Astana'daki görüşmelerin ardından Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov ve Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev medya temsilcileri için ortak bir basın toplantısı düzenledi. Cumhurbaşkanı Tokayev, Türkmenistan'ı kardeş ve güvenilir bir stratejik ortak olarak tanımladı. Türkmen halkını tarafsızlığının 30. yılı dolayısıyla tebrik ederek bu politikanın barış ve istikrarın sembolü olduğunu vurguladı. Tokayev, transit ve ulaştırma alanındaki işbirliğinin ikili ilişkilerde stratejik değer kazandığına işaret etti ve bu bağlamda Kuzey-Güney Ulaşım Koridoru'nun bir parçası olan Kazakistan-Türkmenistan-İran Demiryolu hattının önemine değindi. Berdimuhamedov da iki ülke arasında ulaştırma, enerji ve sanayi alanlarında yüksek katma değerli ortak projeler için tam işbirliği iradesine sahip olduklarını belirterek stratejik ortaklığın yeni bir aşamaya geçtiğini ifade etti. Basın mensuplarına yapılan açıklamada iki ülkenin 500 milyon dolarlık mevcut ticaret hacmini kısa sürede 1 milyar dolara çıkarmak üzere bir çalışma planı hazırlanması kararlaştırıldı. Ulaştırma, enerji, eğitim ve çevre konularındaysa demiryolu bağlantılarından inşaata kadar birçok farklı alanda işbirliğini derinleştirecek yeni adımlar belirlendi.